Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarımda da anlatmıştım. İşte çarşıdan geldik, alelacele giyindim. Şöyle suyum kaynıyor.
Anne, eldiveni götüreyim mi?
Eldiven yatak odasında, hani babanın, neyse oraya koy işte, bir sonra ben yerleştiririm. Şöyle arkadaşlar, çarşıdan geldik, alelacele yemek yapıyoruz bir taraftan. Bir taraftan da çarşıdan aldıklarımızı yerleştiriyor Elif. Böyle arkadaşlar, günlüğümü çekiyorum size. Gülizar'ın günlüğü. Ne yaptı, neler yapıyor, her şey sizinle paylaşıyorum. Çarşıya gittim geldim. Şimdi bir leğen attım bu suya. Hemen bir karıştırayım arkadaşlar. Kepçeyle. Şöyle karıştırayım. Ki diğerini de koyacağım. Hepsini bir suda haşlamayı düşünüyorum. Bir daha bir daha uğraşmayayım. Ondan sonra dün akşam kavurduk bir tava. Allah çok güzeldi. Şimdi yarın görümcem geliyormuş. Ona da vereceğim. O da yesin. O da seviyor böyle şeyleri. Yarın o da geliyor Balıkesir'den. Ona da vereceğim. O da yesin. Bir tava. Bir tavalık o da yesin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. O da alışkın çünkü eskiden beri onlar. Ben de burada öğrendim eşimin ailesinden bunu. Bilmiyordum ben. Şöyle. Bu şimdi devam ediyorum koymaya. Bayağı da oldu. Vallahi bir kazan. İstiyorum ki hepsi aynı anda hallolsun. Uğraşmayın bir daha bir daha. Dün e, tarladan topladım. Eve geldim, temizledim. Ertesi gün oldu, hala bunlarla uğraşıyorum. Gerçi çarşıya gittim. Armut aşısı yaptık. Evimin işlerini yapıyorum filan. Arada da bunları da hallediyorum çok şükür. Şimdi bunları güzelce ben bir alt üst edeyim ki sararmasın. Altı da harlı ateş yanıyor. Sobaya koymadım arkadaşlar. Şimdi çarşıdan geldik. Soba öyle gümbürtülü yanmıyor. Ağır ağır yanıyor. Bu ağır ağır ateşe gitmez. Bu birden kaynaması lazım ki sararmasın. Bu sarardı mı tadı olmaz bunun. Şimdi bu böyle yaptım ya ben. Dün akşam da gösterdim zaten bir önceki videolarımda da. Böyle hafif tıkırdamaya başladı mı bir yemek kaşığı, pardon bir yemek kaşığı değil, bir çay kaşığı soda koyuyorum. Karbonat daha yeşil yapıyor ve daha hızlı pişiriyor. Tadını bozmuyor arkadaşlar. Tadında bir değişiklik olmuyor. İnsanlar köfteye bile katıyor yani karbonatı. Şöyle. Karbonatın bir zararı yok.
Şimdi bu bayağı bir dediğim gibi halloldu. Şimdi ne yapacağım ben? Şuradan karbonat katacağım. Onu da size göstereyim. Ee, küçük bir tencere olsaydı bir e, çay kaşığı koyacaktım. Bu büyük bir tencere olduğu için tepeleme iki çay kaşığı koyuyorum arkadaşlar. Bunu her yeşilliklere koymuyoruz da böyle haşlamalara koyuyorum. Lahana yemeğine de koyuyorum bazen. Çok güzel yakışıyor yani, güzel oluyor. Yemyeşil bir yemek oluyor. Tamam arkadaşlar, bu böyle burada tıkırdayacak, kaynayacak. Dışarıda da nasıl fırtına var. Elif de yerleştirmeye devam ediyor. Bak, e, pazardan getirdiklerimizi. Bu şöyle kaynasın. Ben de hemen ne yapacağım? Paça çorbama geçeceğim arkadaşlar. Şöyle burada bunun içini, suyunu süzeceğim. Hemen etlerini de toparlayıp paça çorbası yapacağım inşallah. Onları da göstereceğim. Pişti. Pişti. Böyle süzgeci alıyorum. Süzgeç yetmez ama. Değil mi?
Hı hı.
Mutfak da buhar oldu. Aspiratörün şeyini, borusunu daha alamadık. Ben hemen şu kovayı şey yapayım. Kovayı diyorum. Süzgeci şurada bir temizleğine aktarayım arkadaşlar, yoksa yetmeyecek. Koydum. Bakın bu süzdüğümü. Çünkü süzgece yetmezdi. Süzgece fazla gelirdi diye birazını leğene böldüm arkadaşlar. Zaten iki leğendi. Hepsini leğene koyayım şimdi haşladıktan sonra. Hepsi bir leğen anca çıkar. Haşlanınca da azalıyor malum. Böyle ben bunu sudan çıkarayım arkadaşlar. Paça çorbasına geçeceğim. Paça çorbasını hazırlamaya başladım arkadaşlar. İçine de sarımsak doğradım ununu kavururken. Dedim ki un kavrulurken içindeki sarımsaklar da kokusunu salsın. Onlar da kavrulsun içinde. Şöyle unum kavruluyor. Kemiklerin etini şöyle ayırdım. Paçaların. Burada da suyunu ayırdım arkadaşlar. Şimdi bunları un kavruldu. Bunları birleştireceğim. Şöyle ununu katacağım. Ay ununu diyorum, suyunu katacağım.
Kemik suyu bu arkadaşlar. Şimdi de etini getireceğim. Etini de katacağım. Üstündeki şeyler sarımsak. Sarımsakları biraz fazla kavurdum. Şimdi de etini katacağım. Etini de getirdim. Sarımsaklarını bu kadar kavurmak istememiştim ama neyse. Bunlar da paçanın etleri. Bunlar şimdi burada böyle olacak. Şöyle çorbamız oluyor. Burada da salçamız var. Kendi yaptığım ev salçasından çıkardım dondurucuda. Böyle özel yemeklere katıyorum onu. Bu da burada hem ısınıyor yağ hem de buzu eriyor. Ee, zaten salça çabuk çözülüyor. Ev salçasının vallahi kokusu bile bir başka arkadaşlar. İnanın mis gibi. Bu sene çok pahalıydı biber. Bir çuval aldım. O bir çuvalla da bir kısmını acıka yaptım. Bir kısmını da böyle sevdiğim yemekler var benim bazı. Kelle paça, e, bağırsak, öyle yemeklere, özel yemeklere katıyorum. Çok da güzel vallahi, inanın. Şöyle kavururken tavada kokusu öyle güzel geldi ki. Mis gibi biber kokusu. Hiç aldığım, hazır aldığım şeyler öyle kokmuyor salçalar. Oo, soba o kadar sıcak ki. İnanın yaklaşılmıyor vallahi. Elif bile vallahi beni çekerken çocuk bayağı bunalıyor. Çok sıcak. Şimdi arkadaşlar ben bunun böyle yağını, salçasını koydum. Normalde un kavururken salçasını kavuruyordum. Ama unuttum ben onu. Sonradan böyle tavada yaptım. Ondan sonra şöyle kıvamını da bir ayarlayayım. Paça çorbamız şöyle biraz koyu. Şuradan hafif bir su koyacağım. Hem kıvamını ayarlayayım hem de komple zaten kemik suyu yapmıyorum. Normalde biraz az bir su koyuyorum. Şöyle tamam.
Şöyle arkadaşlar hardal otunun sarımsağını da koyduk buraya. Yine her zamanki gibi Elif hazırladı. Şurada da paça çorbam oldu. Salçanın renginin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Salçanın rengi çok güzel. Bu da burada oldu. Hemen sap getireyim ben. Şöyle arkadaşlar iki leğendi. Haşlayınca böyle bir leğen kaldı. Hatta yarım olmak üzere. Ellerim temiz. Hemen şöyle. Biz böyle çatalla yiyoruz uzun uzun. İsteyen, eğer bunu yaparsanız, yapan olursa isteyen doğrayabilir bıçakla. Ben böyle uzun uzun yaptım. Çatalla yiyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeter herhalde. Eşimin amcasına da göndereceğiz. Benim bu bana sürekli kemik alan bir amcamız var. Eşimin amcası. Şimdi bu paça çorbasından göndereceğim ona. Biraz da böyle ot kavurup göndereceğim. Afiyetle yesin. Şöyle arkadaşlar. Eşim amcasını aradı. Şöyle e, amcasına o kavurduğum ottan koydum tabağa. Şöyle konserve şişesine paça çorbası koydum. Şimdi eşim götürecek amcasına. Tavuk ciğeri seven var mı arkadaşlar? Tavuk ciğeri yapacağım. Hem de kahvaltıya. Şimdi başlayayım ben bunları temizleyeyim arkadaşlar. Güzel yıkayayım. Ciğerimiz oluyor arkadaşlar. Biraz kocaman kocaman doğramışım ama olsun, bir şey olmaz. Gider o. Mustafa ciğeri çok sevdiği için kendi eline aldı işi. Oldu mu?
Hı hı.
Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.